Haziran ayının başlarında bu kadar sıcaklık normal mi sizce?
Normaldir, normal. Her şeye ihtiyaç var vücutun. Sıcak olacak, yağmur yağacak. Mevsimlere göre iyi bir şey yani. Değil mi?
Normaldir. Evler soğuk yani.
Vallahi bence normal değil. Çok sıcak. Bir de nem oranı fazla.
Normal değil tabii ki. Biraz küresel ısınmadan dolayı hani buzullar eridiği için sıcaklık normal değil. Haziran'da bu kadar sıcaklık olması biraz acayip biraz.
Bu sıcaklık 15 gün öncesinden daha Mayıs 19 Mayıs hareketlerinde biz yaştakiler değil öğrenciler bayılırdı. Gösteri hareketlerde normal.
Geç bile kaldı. Geç bile kaldı. Evet, normal.
Pek normal değil. Yani iklim üzerinde oynandığı düşüncesindeyim. Doğru mu? Yani bu iklim değişikliği başımıza çok büyük sorunlar açacak ama millet henüz bunu görüp anlayamıyor. Biz biliyoruz ama ne olduğunu. Aynen pandemideki yaşadığımız olayların daha beterini ülkeye yaşatacaklar. Bunun farkına olsun bu millet. Hala uyumaya devam.
Normal değil.
Neden peki?
O kadarını bilemem. Biz şimdi yağmur bekliyoruz. Yani önümüzdeki cumartesi pazara yağmur bekliyoruz yani. Bu yağmur topluyor.
Haziran ayının başlarında bu kadar sıcaklık normal mi sizce?
Allah'ın işine karışmayalım.